Grup Sivasspor karşısında Sivasspor'un da nasıl bir kadroyla sahaya çıkabileceği üzerine konuşacağız. Fenerbahçe'ye baktığımızda kalede Harun'u göreceğiz yine. Gökhan, Tisserand, Szalai, Caner dörtlüsünü savunmada bekliyoruz. Sosa, Ozan, Mesut, İrfan Can, Pelkas ve 11'i tamamlayan isim Valencia. Beklediğimiz Fenerbahçe 11'i bu. Bu 11 ile alakalı ne düşünüyorsun?
Şimdi 35. dakikadan itibaren Ankaragücü'nde sahada olan 11 bu. Yani Mert Hakan'ı çıkar, Gökhan Gönül koy. Yaptığı değişikliği devam ettiriyor Emre Belözoğlu.
Hı hı.
Ben
Son
farklı bir sonuç beklemiyorum. Serdar Aziz iyileşmiş bu arada. Herhangi bir problemi yok ama yani tam hazır olmadığı için, işte 2-3 maç kaçırdığı için Tisserand'la devam edecek. Tisserand da son iki maçta fena bir performans göstermedi. Hani zaman zaman eleştirilen bir oyuncu olmasına rağmen iyi oynadı. Salah ile birlikte güzel bir ikili oldular. Biraz da onun da etkisi var yola devam etmesinde Tisserand'la. Serdar kulübede olacak. Onu söyleyebiliriz. Onun dışında da zaten işte geri kalan 10 oyuncu Fenerbahçe'nin ideal, artık ideal diyebileceğimiz 11'i ve 12. isim de Mert Hakan. Yani bugün sol kanatta birine bir şey olsa Mert Hakan girer. Sağ kanada bir şey olsa Mert Hakan girer.
Joker.
İrfan'a bir şey oldu. Fenerbahçe'nin Necip Uysal'ı gibi bir durum söz konusu. <laughs> Ozan'a bir şey olsa Mert Hakan girer. Sosa'ya bir şey olsa yine Mert Hakan girer. Yani 12. oyuncu Gustavo ve Mert.
Hamle oyuncusu.
12-13. oyuncular hamle oyuncusu olarak. Onun dışında söyleyebileceğim yani Caner Erkin zaman zaman teknik heyet tarafından da performansı beğenilmiyor. Fakat şöyle bir gerçek var ki
Yüreğini koyuyor maçlara.
kendini maça verdiği an fark yaratabilen bir oyuncu. O yüzden de hep Caner tercihiyle başlıyorlar. Zaman zaman Emre Belözoğlu Novak Caner maçın sonlarına doğru Novak Caner yapmaya çalışıyor. İşte onun o savunmadaki zafiyetlerini giderme adına. Mesela Ankaragücü maçında çok problem yaşadı Fenerbahçe. Yani Gökhan Gönül'ün oyuna girmesinin sebeplerinden biri de yani Mert Hakan değil aslında. O Caner tarafından iç, yani Caner'le Szalai arasına yapılan koşular ve oradan yakalanan pozisyonlar. Oraya Ozan'ı koyarak o koridoru kapattı. Yani sağ bek değiştirmedi. Orta saha değiştirdi
Evet.
Peki bana şunda katılır mısın Volkan?
Fenerbahçe.
Ben mesela diyorum ki ilk 11'e baktığımızda hepsi dengeli. Şu an oturmuş bir kadrodan bahsediyoruz ama ben Harun bana çok fazla güven vermiyor. Altay'dan sonra Harun bana çok fazla güven vermiyor.
Doğru.
Bir de hatalı çıkışlar yapıyor. Bir de yani kaleci reaksiyonları daha fazladır.
Doğru.
Yani ona göre reaksiyon gösterir. Bir de geç kalıyor reaksiyonlarda.
Doğru.
Yani atlamada, çıkmada, topa sahip olmada vermiş olduğu dezavantaj var değil mi?
Şimdi bunda oynamamanın da etkisi olabilir. Oynamamanın da etkisi olabilir. Şeyi hatırlıyorum. Mesela Okan, Galatasaray yedek kalecisi var ya.
Hı hı.
Okan Kocuk.
Okan mesela aslında çok iyi bir kaleci. Bursaspor performansı falan mükemmel.
Fatih'ten formayı aldı zaten baktığın zaman.
Ama o da mesela başlangıçta herkese soru işareti yaratmıştı.
Hı hı.
Çocuk. Çok genç bir kaleci o da. Yani aslında mesela Muslera tabii olduğu için konuşmuyoruz da Okan mesela Galatasaray kalesini koruyabilecek profilde bir oyuncu. Ya ama oynamadığından o melekeleri biraz kaybediyorsun. Kalecilik oynamayla tabii yapacak bir şey yok.
Ama şu an en ihtiyacın olduğun zaman sen şu an şampiyonla oynuyorsun, ikincide oynuyorsun. Ya ben o Başakşehir maçında da en son maçta da hatalı çıkış yaptığını ve hatalı çıkışlarından dolayı pozisyon verdiğini gördüm ki bence Fenerbahçe'nin yumuşak tarafı da bu taraf olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Altay kadar güven veriyor mu? Hayır. Onu net söyleyeyim. Ama mesela Altay da sakatlık sonrası nasıl dönecek? Kalecilik böyle bir şey. Yani çok hani futbolculuk nankör meslek derler ama kalecilik daha nankör bir <laughs> meslek bence
Ama Altay'ın biraz daha özgüveni var. Harun biraz daha heyecanlı oynuyor.
Kesin.
yani. Altay tabii bir özgüven işte hem Euro 2020 olması dolayısıyla oraya seçilme hırsıyla da ayrı bir motivasyonla bugün sahada olurdu, o ayrı ama
Tabii.
Dönebilecek mi sence?
bu
Sezonu kapattı diyebiliyor musun net?
Kendisi de açıklama yaptı ama.
Kayseri maçında kadroda olursa şaşırmam. Yani çok hırslı. Yani ilk 11 olmayabilir ama hani en azından takımla birlikte olma adına belki kulübeye konulabilir.
Şampiyonayı kaçırma gibi bir riski hiçbir şekilde yok diyorsun.
Yani Samandıra'dan gelen bilgiler hep o yönde.
Hı hı.
Altay'ın yetişeceği yönünde bilgiler alıyoruz.
Milli takım için de tabii ki önemli bir oyun.
Ya tabii ki orada Uğurcan da var.
Önemli tabii şimdi Allah korusun Uğurcan'a bir şey olsa yani iyi kalecilerimiz var.
Tabii ki.
Yani yine var. Gökhan var.
İyi kalecilerimiz var, iyi golcülerimiz var. Gerçekten biz milli takım olarak bu sene iyi fark yaratacağız Euro 2021'de.
Ya stoperler bakıyorum.
Panzer.
Milli takıma geçtik, geçmedik ama milli takım hakikaten stoper rotasyonumuz yani
<laughs> Panzer.
Stoperlerimizi ve kalecilerimizi konuşmak ayrı bir keyif.
dünyanın en iyilerinden biri yani bizim rotasyonumuz.
Evet tabii.
Hani abartmıyorum şu an.
Say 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 bitmiyor bir de öyle bir durum söz konusu.
Evet, 6-7 tane bayağı iyi.
Maşallah maşallah diyelim de.
Ya şimdi öyle ya da böyle Serdar Aziz bu ligde yıllardır Fenerbahçe'de, Galatasaray'da üst seviyede stoper oynuyor. Milli takıma çağrılmıyor. İyi bir stoper. Bence iyi bir stoper. Ama düşün öyle bir rotasyon var ki Serdar Aziz'e gerek kalmıyor.
İşte rakipler daha güçlü, böyle daha yıkılmaz bir.
Enteresan yani hakikaten.
Serdar Aziz biraz daha böyle ince yapısı var ama tabii.
Biraz daha sakatlığa da açık o sakatlık problemi de yaşıyor zaman
O yüzden
Yok, yani diğer oyuncularla Serdar'ın seviyesi arasında şu an dağlar kadar fark var.
zaman. Tabii ki ama demek istediğim şu.
tabii.
Mesela sen düşünebiliyor musun? Galatasaray'da, Fenerbahçe'de düzenli oynayan bir stoper milli takıma seçilmeyecek. Yani normal bir milli takım rotasyonundan bahsediyorum.
Evet.
Bizde öyle anormal bir durum var ki Serdar Aziz'in adı bile geçmiyor yani rotasyonda. Enteresan. Fenerbahçe'nin kaleci konusunda şanssızlığı, yani Altay'ın sakatlığı ama Harun yaptığı hatalar özellikle çok net söyleyeyim Türkiye Kupası'na eledi Fenerbahçe'yi.
Evet, evet, evet kesinlikle.
Bu çok net. Ama son haftalarda biraz daha toparladı gibi. Oynadıkça daha iyi olmaya başlıyor. Ayaklarını biraz daha çalışması lazım. Gerçi tabii çalışması lazım diyorum da 31, 32, 31 yaşında. Sözleşmesi de bitiyor bu arada Harun'un. Ben açık konuşayım.
Ama maç eksiği var senin dediğini söylüyorum.
Şimdi Altay'ı tutacaksam arkasında Harun'la devam etmek isterim.
Yani sözleşmesi bitiyor ama ben tabii daha uygun bir maaşla ve ikinci kaleciliği kabul edecek mi etmeyecek mi?
Çok fazla maaş aldığını düşünmüyorum aslında.
Bunu alıyor.
Alıyor mu?
Bu ilk dönemde geldi.
Berke Özer'in var.
Berke var. Berke'ye yazık olur ikinci kaleci olarak. Bence Belçika'da, Hollanda'da, oralarda devam etsin. Altay bir gün satılırsa direkt gelsin birinci kaleci olsun. Bence. İşte Harun bu rolü bir şekilde üstlendi ve kabullendi. Buradan devam ederek söylüyorum. Altay'ın arkasında hem de tecrübeli bir kaleci. Yıllarca Bursaspor, Fenerbahçe çok önemli görevler yaptı. Ya Harun, bu arada şöyle bir detay var. Mert Günok Bursaspor'a transfer olduğunda Şenol Hoca teknik direktördü. Şenol Hoca Harun Tekin'i oynatıyordu. Böyle bir detay var yani.
Evet.
Harun Tekin'i oynatıyordu. Harun Tekin'i tercih ediyordu Mert Günok'u transfer ettirmiş olmasına rağmen. Şimdi bugün baktığımızda Mert Günok'u alıyor A milli takıma.
Sivasspor'un muhtemel 11'ine de bakalım. Rıza Çalımbay'ın takımı nasıl bir kadroyla sahada olabilir? Bunun üzerine konuşacağız. Sapindango'ya Tabare, Erdoğan, Samba Kamara bu oyunculardan yararlanamayacak Sivasspor. Ali Şaşal, Ahmet, Robin Yalçın, Caner, Uğur, Claudemir, Boyd, Hakan, Facır, Gradel ve Kayode. Beklediğimiz Sivasspor 11'i de bu.
Yanlış hatırlıyorsam beni düzelt. Rıza Hoca bizim yayına bağlandı. Ender abilerin yayına bağlandı. Tyler Boyd'u da saydı eksikler arasında. Yanlış hatırlıyorsam
Kadroya alındığını belirtelim.
ha alınmış mı? Ha o zaman oynar.
Evet.
Zaten
Oynar mı? Yani oynayacağını tahmin ediyoruz ama oyuna sonradan da Onur Rıza Hoca sokabilir. Böyle bir ihtimal de var. Sivasspor'un kadrosunu nasıl buldun? Fenerbahçe'ye zorluk çıkaracaklarını düşünüyor musun?
Kesinlikle, kesinlikle zorlu çıkacaklarını düşünüyorum ama tabii ki Fenerbahçe de bu maçı kaybetmek istemeyecek. Ama dediğimiz gibi yani Fenerbahçe'nin eksiklerini görebiliyoruz. Hem ilk yarı Ankaragücü'nün maçında ilk yarı, bir önceki maçta ikinci yarı.
Evet.
Yani tabii ki iyi analiz ederlerse bir de çok dirençli oynuyor, çok komplike oynuyor Sivasspor. Kontra atak çıkabiliyor, hızlı çıkabilen bir oyuncuları var. Orta saha direnci gerçekten kuvvetli. Yani ben Fenerbahçe'nin açıklarını bulduğu zaman cezalandırabilecek bir kadrodan bahsediyoruz ki bence bu kadro bir de namağlup bir takımdan bahsediyoruz.
Evet.
Yani bu namağlup olması tesadüf olarak olduğu anlamına gelmiyor. İyi oyun anlamında geliyor. Rıza Hoca da iyi bir teknik adam. İyi işler yaptığını da görebiliyoruz. Öğrencileri de başarılı. Futbolcular da gerçekten çok iyi bir direnç gösteriyorlar maçlarda. Ondan dolayı bence zor bir maç geçecek ama tabii ki baktığımız zaman bu maçı bırakmak istemeyen Fenerbahçe de favori çıkacaktır tabii ki.
mesela Yatabare'yi eksikler arasında sayıyoruz ama örnek Emre Belözoğlu'na sorsan hangisini tercih edersin? Hangisi oynasın sence desem? Kayode mi? Yatabare mi? Bence Yatabare'yi tercih edebilir. Kayode Fenerbahçe'nin oyununa ters gelebilecek bir santrfor.
Yani o mesafeyi daha hızlı kat edebilen ve o boşlukları daha iyi değerlendirebilecek bir santrfor. Tyler Boyd ve Gradel'le birlikte de hakikaten çok iyi bir üçlü ön taraf.
Bak Max Gradel.
Üçü de çok tehlikeli oyuncular. Arkasında çok dirençli bir orta saha var. Faysal Fajr, nasıl okunuyor bilmiyorum ama
Fajr.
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 Hakan, o geçen yılın en önemli oyuncularından bir tanesi. Ve
Onunla ilgili de çok mesaj aldım Faysal Fajr'la alakalı. Fecir diye söylemeniz lazım diye yazan çok izleyicimiz oldu. Adamın kendisine sordum. Kendisi <laughs> Facır dedi.
ya şöyle mesela Arapçadan Türkçeleşmiş kelimeler var.
Facır dedi yani direkt. Evet.
Hani fecir, hani sabahın erken saati bizde anlamına geliyor.
Evet.
Belki o aynı anlamdadır ama o kendi diline göre söylüyordur. Ya da kendi ülkesine nasıl telaffuz ediliyorsa öyle söylüyordur.
Evet.
Bizde de mesela Ebu Bekir, yani Abu Bakar değil aslında baktığında Abu Bakar'ın ismi. Ama biz de tabii onların ülkesinde nasıl söylendiğine biraz dikkat ederek telaffuz etmeye çalışıyoruz.
Mesela biz Gedson diyoruz. Jetson'muş. Yani ha, Jetson.
Jetson. Evet.
Tabii ki yani. Yani o da bizim Türkçe'ye uyarlamış şekilde olsun. Futbolcular da bence <laughs> gayet iyi olsun.
Ben Portekiz'de bir taksiciye Raul Meireles dedim.
Sonuçta bizim ligimizde oynuyorlar.
Tanımıyorum dedi. Meğerse ben ismi Portekizce söyleyemiyorum. Adam çok farklı bir şekilde söyledi.
Evet.
Aa tamam tanıyorum tabii, Chelsea'de oynadı falan diye anlattı yani <laughs> bana yarım saat ama mesela bizim söylediğimiz şekilde anlamıyorlar.
Bruno Fernandes.
Mesela.
Nuno Gomes gibi gibi.
Ya öyle bir söyledi ki ben de onun söylediğini anlamadım mesela. O da Raul Meireles demiş. Ben anlamadım <laughs> yani onun söylediğini. <laughs> Kısacası telaffuzlarda bazen böyle şeyler. Yani ne dediğimizi anlattığımız sürece bence çok problem yok.
Evet.
Sivasspor'un 11'ine geri dönecek olursam ben savunmada tabii problem yaşayabileceklerini düşünüyorum. Hani hem Aron'un hem Kamara'nın bulunmadığı. Şimdi orada Robin Yalçın bir stoper değil baktığında. Stoper gibi değerlendirebileceğim Caner Osman Paşa var. Ahmet Oğuz iyi bir oyuncu fakat bu sezonu çok iyi geçirmedi. Yani çok da böyle süre aldığı bir dönem yok. Son maçlarda oynamaya başladı. İyi bir kalecisi var. Ya Sivasspor 11 tane dirençli oyuncuyla sahada olacak. Hangi 11 olursa olsun. Yani bugün işte dedim ya Boyd var mı yok mu bilmiyorum. Ama olsa da olmasa da sağlam bir kadroyla Fenerbahçe karşısına çıkacak ve problem çıkarmaya çalışacak. Ha, buna gücü yeter yetmez ama Sivasspor hakikaten bu sezonun en başında, en konuştuğumuz, en başta söylediğim gibi performans olarak bence geçen yılın devamı gibi baktığım için değerli performanslarından birini sergiledi.
Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor'la karşı karşıya gelecek. Sarı